şehit. Isteme benden makber. Sana avucunu açmış. Duruyor peygamber denen bu şehrin. Şehrin evini olarak. Şu kaleye bakıyorum. Bütün dünyaya bir halk istemezse o bayrağı indiremezsin diyenlerin şehridir. Anamın başörtüsüne el uzatırsam seni yok ederim diyenlerin şehridir. Vücudumu çiğnetmeden şehre giremezsiniz diyenlerin şehridir. Bu şehir Şahin Bey'in, Şehit Kamil'in, kara yılanların şehridir. Bu şehir ya istiklal ya ölüm diyen Mustafa Kemal'in şehridir. İşte yüzüncü yıldayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Meclisi toplayarak bu şehrin gazi olmasına, Antep'in gazi olmasına karar vermiş ve ondan sonra da ben Antepçilerin gözlerinden nasıl öpmem ki onlar yalnız Antep'i değil bütün Türkiye'yi kurtardılar demişti. 6317 şehit şehit oğlusun sen gazi torunusun sen bu toprak bizim bu geçmiş bizim bu şeref bizim bu destan bizim bu bayrakları tutan eller bizim, bu destan hepimizin. Onurla ve şerefle 100. yılımızı tamamlıyoruz. İkinci yüzyılın destanını Gazi'nin torunları yazacak. İkinci yüzyılın destanını Gazi Şehir yazacak. Bunu hep birlikte yazacağız diyorum. Zafer zafer benimdir diyenlerin diyorum. Ve hep birlikte bütün dünyaya şunu haykırıyoruz. Sultan bir gedi kaçtı. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar! Ne yanlar esersen esliyor. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlayalım. <laughs> yoktan var eden, sevgisinden, rahmetinden, inayetinden haberdar eden Rabbim. Gazi şehrimizin kurtuluşunun seneyi devriyesinde ellerimizi açtık. Sana yalvarıyor, sana iltica ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, ehli imana, bilad-i İslam'a, huzur, güven ve emniyet ihsan eyle ya Rabbi. Thank you.